Başlıyoruz.
Başlayalım. Da ben bunca zamandır
Anlatayım. Merve hala aksak. Boşanmadı. Dava kapandıktan sonra Mila'yı aldı, Londra'ya gitti. Üç ay boyunca kimse ona ulaşamamış. Mila'yı Serhan'dan uzak tutup ona neler yapabileceğini göstermek istemiş. Serhan'ı Mila'yı göstermemekle tehdit edip davadan vazgeçmesini sağlamış.
yapabiliyor değil mi bunu?
Elinde zina kanıtı olduğu için yapabiliyor tabii.
Ne sıkıcısınız ya. Üç aydır sisterlarımı görmüyorum diye toplanalım dedim. Şu halinize bak. Ölü toprağa serilmiş gibisiniz.
Ay ölüm ölü deme ya. İçim sıkılmış zaten yani. Lütfen böyle konuşmayalım Merve. Evet Merveciğim lütfen. Artık öyle şeyler söylemiyoruz.
Ay neyse ne. Şiştim ben. Şş. Ben bize bir roze açayım ha. Havamız değişsin. Ben gelene kadar toparlanıyorsunuz.
Söyledin mi? Sen söyledin mi? Yok ya ne söyleyeceğim ben deli miyim? Londra'dayken niye söylemediniz diyecek. O zaman şöyle yapalım. Eğer öğrenirse biz yani biz bilmiyorduk. Yani ya da işte sen üzülme diye söylemedik falan deriz. Saçmalama Pelin, Merve böyle bir şeye inanır mı? Ne bileyim Arzu. İster inansın ister inanmasın. Yani ne yapayım çözüm üretmeye çalışıyorum mu buldum çözüm falan.
Ne oluyor orada? Ne kaynatıyorsunuz bakayım?
Yok bir şey ya işte bunun business woman ya onun hikayelerini falan diyor sıkıcı.
Ay.
Sıkıcıyım evet.
Ay Arzucuğum hakikaten ya. Şeytan diyor ki dışla bunu. Bu böyle her şeyi ben bilirim business woman halleri. Hayatta hepinizden daha önemliyim edaları. Boring.
Ne zaman yaptım ya öyle bir şey? Hadi uzatmayın mevzuyu. Cheers.
Cheers. Cheers. Özledik.
Ay ne güzel oldu bir araya geldik yine ya.
Evet.
Muhteşemiz.
Ee, Oya Fizan'ı falan taşımıştır herhalde. Ne yapıyor? Evi de satılığa çıkardığına göre.
Ay bir mevzudan ötekine daha sıkıcı yani. Ne boş ver o insan şimdi. Serhan'la nasıl gidiyor onu anlatsana, görüşüyor musunuz?
Evet. Havalimanından o aldı bizi. Ay nasıl özlemiş. Mile ile gezmedeler şimdi.
Boşanmıyorsunuz.
Asla. Hızla toparlanıyoruz. Londra'dayken her gün aradım. Yani kızlar benim hayatım gayet şahane. Ama hep ben anlatacak değilim değil mi? Şimdi sıra sizde. Hadi bakayım güncelleyin beni. Go.
Oya sarmaşıkta.
Ne? N- nasıl ya? Ay, ay bu ne haysiyetsizlik canım. E hani satıyordu evini?
Sattı. Ee, o sırada eski evindekiler çıktı. O da oraya taşındı.
Ay yok artık ya. Arsızlığın da bu kadarı.
Ay yok, ben ona gösteririm. Düşsün artık aksakların yakasından. Bu ne paçozluk canım? Ne öyle metres gibi? Kızlar bakın Serhan da gayet pişman. Öyle bir hevesti, yaşandı bitti diyoruz biz de. Yani ben birazcık nazlanmasam şu anda birlikteydik yani. Hayatımızda izi yok onun. Rezil. Yok ya. Ben gidip bir görüneyim şuna. Belli ki ortamı boş buldu.
Geldim. Oo Merve, bayağı özleştik. Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Ya sorma, ne özledim. Burnumda tüttün.
Belli. E, sırayla gidelim o zaman. Önce niye geldin onu bir söyle.
Sen ne yapıyorsun böyle evde tek başına kokumal kuşu gibi otururken? Merve geldiğinde böyle kuyruğu dik tutayım falan diye kendini mi dolduruyorsun? Ha? Ezikoz.
Laflarına dikkat et.
Haklısın bak, yanlış oldu. Kendimi doğru ifade edemedim. O yüzden direkt istediğin gibi konuya giriyorum. Bu kadar paçoz olmayı nasıl başarabiliyorsun? Hı?
Maşallah. Uzaklaşmak sana bayağı yaramış. Dikenlerini bileyip geri gelmişsin. Sen hiç değişmeyeceksin değil mi? Gerginlikten beslenmediğim bir gün bile olmayacak.
Hiç maval okuma Oya. İnsanın biraz kendine saygısı olur. Nasıl gelebiliyorsun geri ya? Hiç mi utanmıyorsun? Yüzün şu kadarcık kızarmıyor mu senin? Ha? Tabii ardamarın çatlamış olduğu için yüz kızarmasını beklemek nafile.
Laflara bak ya. Sen burada oturmuyorsun ki. Neyin siniri bu?
Döneceğim. Hem de Serhan'la birlikte. Ve senin o cürmünü aşan evimi geri alacağım. Tekrar aksaklar olarak orada yaşayacağız. O yüzden defolup gitsen ve tarihteki tozlu sayfalarda yerini alsan çok iyi edersin. Çünkü sen bittin artık, yoksun. Boşanmıyoruz da. Serhan'la aramızda tozun bile kalmadı Oya.
Ben bakıyorum Oya Hanım.
Bu ne şimdi?
Bebek?
Evet.
Kimin bebeği o?
Benim bebeğim.
Senin bebeğin. Soyadı ne?
Toksöz. Başka kimsenin soyadına ihtiyacı yok.
Ama Serhan da.
Öyle.
Ah tatlım, ne haber? Ne olsun, ben de bildiğin gibi. Gayet şahaneyim. Ee, canım senden bir şey rica edeceğim. Benim acilen Sarmaşık'a dönmem gerekiyor. Ha, evet döndüm Londra'dan. Ya şimdi çocuğun okulu falan açılıyor ya, millet perişan olmasın. Ay yok yok, büyük evi bekleyemeyeceğim. Sen bana başka bir şey bul. Ee, bir de bulduğunda bana haber verirsin herhalde, değil mi? Çok acil bak. Tamamdır. Bay bay.